Hanımlar beyler, yeni bir inceleme videosundan herkese merhaba. twelve minutes till Dawn oynayacağız bugün. Bu oyun amacı şu. Bir tane vampire oyunu vardı, hatırlıyor musunuz? Üstüne sürekli yaratıklar geliyordu ve siz onları kesmeye çalışıyordunuz. Siz onları öldürmeye çalışıyordunuz. Öldükten sonra topladığınız puanlarla daha fazla geliştirme alıp e, yine aynı haritaya geri gidiyordunuz ve yine aynı şeyler yapıyordunuz. Bir basit eğlence ama bu oyun inanılmaz sarıyor. Çok keyif aldığım bir oyunlardan biri. Yarım saat kadar oynadım. En son artık kapattığım süreç, hani bunu kapatayım daha fazla ilerlemeden, çünkü bunun videosunu çekeceğim demek oldu. Yavaştan oyuna geçelim. Bu eğlenceli videoda videoyu beğenirseniz yorum atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı, abone olmayı, beğenmeyi falan unutmayın hiçbir şey arkadaşlar. <laughs> Görüşmek üzere, iyi seyirler diliyorum efendim. <clears throat> Evet, oyuna başlayalım. Oyna diyorum. Zaten benim burada gördüğünüz gibi iki tane karakteri açmışım. Burada ekstra karakterler de var. Ee, iki tane silahımız var. Pompalı tüfek ve altı patlar. Ben pompalı tüfekle devam edeceğim burada. Ya şu müziğin sesini daha fazla kısamıyoruz. O kötü. Bir dakika bak şimdi. Sıfırlayacağım müziğin sesini. Oyna diyorum. Pompalı tüfeğimi alıyorum ve play diyorum. Normal oyun. Hızlı oyun istemiyorum. Normal oyunda oynaya tıklıyorum. Böyle bir ekranım var gördüğünüz gibi. İlerledikçe burada yaratıklar var. Ve bu yaratıkları öldürmeye çalışıyorsunuz. Ve po- topladığınız puanlarla da ekstra bir şeyler alabiliyorsunuz. Böyle biraz toplayalım, öyle öldürelim. Gelin gelin gelin. Toplaşın toplaşın toplaşın. Oyun ciddi anlamda çok keyif veriyor oynadığınız zaman. Bir level atladık. Şimdi burada güçlü vuruş, hayalet dost alabiliyoruz ve bir elektrocu büyücü, elektro büyücü. Her iki atışında yakındaki düşmana yirmi iki hasar veren bir yıldırım yaratıyormuşuz. Bunu çekiyorum hemen. Gördüğünüz gibi bir elektrik veriyorum ekstradan. Şunları toplayalım. Level atlamamıza işe yarayan şeyler bunlar. Toplan toplan toplan. Pompalı kullandığımız için yaratıkların iç içe girmesi bizim için daha büyük avantaj. Bir level daha atlıyoruz. Burada ne varmış? Çifte atış, hızlı atış, büyülü lens, elektro böcek. Elektro böcek alalım. Ekstra hasar vuran her şey bizim için daha önemli. Şurada gördüğünüz gibi ufak bir böcek yanımızda uçuyor. Ve hasar veriyor gelenlere. Level atladıkça daha farklı düşmanlarla karşılaşıyorsunuz bu arada. Toplanın abicim içeri. Şunlar patlıyor. Şu beyaz olanlar. Allah, unuttuk nerede? <clears throat> Evet, bir level daha atlıyoruz. Görüş menzili artı yirmi beş. Enerjik olabilir. Yıldırım düşünde yirmi şans ile şarjörünü üç mermi dolduruyormuş. Alev büyücüsü alacağım ben burada. Bunları patlatalım. Toplanın abicim içeri.
Bir level daha atlıyoruz. Yangın başlatıcı. Her beş atışta kırk hasar veren ateş topu fırlatırmışız. Buz büyücüsü de mermileri yüzde otuz beş şansla düşmanların üç saniyeliğine dondurmasına sebep oluyormuş. Gördüğünüz gibi dondu. Bu da büyük iş yapan bir şey. Evet, bir level daha aldık. Yangın başlatıcı, büyülü lens, içinden geçen bütün mermileri yüzde otuz hasar veren bir mermi boyutu sağlayan bir büyülü lens çağırıyormuş. Yerden alma menzilini uzatıyor. Hayalet dostu alacağım. Bu hayalet dost da ekstra damage veren, yaratıklara hasar veren bir şey. Bir level daha atladık. üç dakika s-, sonra içinden ejderha çıkacak olan bir yumurta çağırıyormuşuz. Nişan alma ve buz ısırığı. Freeze etkisi altında olduklarında maksimum canlarının yüzde on beş kadarına can kaybederler. Patron düşmanları yüzde bir kaybederler. Bunlar boss patron düşmanları dedikleri. Ee, bu neymiş? Seni tek bir hasardan koruyan ilahi kalkan veriyormuş. Okey, bunu alalım. Hop, korudu gördüğünüz gibi bize. Ama tek seferlik olması biraz kötü. Bakın düşman değişti. Yukarıda bir siyah sinir bozucu bir düşmanımız var şu an. Ve level atladıkça düşmanlar da doğal olarak çoğalıyorlar. Bir level daha atlayalım. İlahi öfke yirmi iki hasar veren bir yıldırım oluşturuyor. Şunları toplayalım da level gelsin.
Gördüğünüz gibi o büyük yaratık chest düşürdü. Onu alacağız. Enerjik. Yıldırım düşüşüne yirmi şansıyla şarjörün üç mermi doldurur. O chest'i almak istiyorum. Chest'i bir türlü alamadık. Burada hareket hızına artı yirmi. Güzel. Evet, chest'e gidiyoruz artık. Güzel. Chest'e bakalım. Güçlü irade. Diamond'ın canı yüzde ellinin altında olduğunda delmeyi yüzde iki art, iki arttırıyormuş ve geri itmeyi yüzde yirmi beş arttırıyormuş. Güzel. Bir level daha atladık. Ateş hasarı yüzde otuz beş artıyor. Bütün yıldırım hasarı on iki artıyor. Yıldırımların etki yüzde yetmiş bir. Güzel. Alanım küçüldü gördüğünüz gibi iğrenç bir yaratık geldi. Bu iğrenç yaratığı atlatırsak her şey çok güzel olacak. Allah. Şu an tamamen o yaratıktan kaçmaya çalışacağım. Öldürmem lazım onu. Yakındaki düşmanları takip eden bir büyülü kılıç. Yürüme hızına yüzde yüz verdi. O yaratığı da öldürmemiz lazım. O yaratığı öldürmemiz lazım arkadaşlar. Şu an o alan gitti gördüğünüz gibi. Bir tane de yeni göz düşman geldi. Bunlar da bize uzaktan bomba atıyor.
Bir level daha aldık. Yerden alma menzilini arttırabilirim artık bir nevi. Allah vurdu bize ya. Yes. Yes. Mermi hasarını yüzde elli veriyor. Mermi boyutu yüzde yüz veriyor. Delme artı bir. Bu neymiş? Mermi sekmesi, ateş hızı. Buna, bunu seçiyorum. İlk defa bu kadar ee, iyi bir ilerleme kaydettim bu arada tek seferde. Oyun gerçekten çok keyif veriyor. Bu arada Steam'de oyun altı lira arkadaşlar. Level atlayalım, level. Ateş hasarını arttırabiliriz. Kalkanımız geri geldi. Belli bir cooldown'u var bu arada aldığımız kalkan. Uf, çok arttı böcekler. Of. Allah, inanılmaz arttı böcekler.
Allah! Gittik ya. Şimdi üç bin iki yüz otuz yedi kazandık para ge-, diye geçiyor bu. Şimdi burada üç bin yüz elliye bunu yapabiliyoruz. Her üçüncü vuruşa saniye başına üç yakma hasarı veren alev dalgası gönderiyormuş. Ateş etme tuşuna basılı ederken şarj et. Ha, burada garip bir silahımız var üç bin yüz elliye. Bunu yapıyorum unlock, bir de bunu yapıyorum. Şu ikisini deneyelim. Bu delip geçen bir silah. <clears throat> Ama zor bir silah bu arada. Enteresan bir silah. Bunu kullanmak zor biraz. Level'larımızı alalım. <clears throat> Canımıza artı bir ekliyorum. Ah, çok kötü. Çok zor bir silah bu arada ya. Yani iyi güzel bir açı tutturduğunuz zaman bayağı bir iş yapıyor silah ama zor, bayağı bayağı zor bir silah. Kalabalık, kalabalık gruplarda nasıl işe yarayacak hiçbir fikrim yok.
Bir level daha aldık. Hasar alınca mermi hasarı ve atış hızı yüzde elli artar. Çifte atış. Dur bakayım. Oo. Çifte atış bayağı iyi bu arada bu silah. Of. Bu silah bayağı iyiymiş bu arada. Mermilerin yüzde elli şansla saniyede üç hasar verecek şekilde yakar. Elektro büyücü alıyorum yine. Bunları toplayalım. Mermi hasarını ve geri itmeyi arttırıyorum. Çok iyi silahmış bu arada. Ama hala daha kullanmasının zor olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Hep uzak kalmanız gerekiyormuş gibi hissettiriyor silah. Sniper gibi. Oraya geri girmem lazım. Orada bir sürü şey kaldı ya. Chest düştü. Çok kötü bir yere girdim bu arada chest'te. Chest için kötü bir yere girdim. Ee, yelpaze ateşi alacağım. Buraya bir geri gitmem lazım. Oha, çok iyi. Her atışta bir de. Of, bu çok iyiymiş. Geri itiyor bir de sizin üstünüze gelenleri. Level kazanmam lazım. Üstünüze gelenleri geri itmesi inanılmaz bir şey bu yelpazenin.
Ay geldi ya. Allah. Of çok kötü. Bir canım kaldı. Hareket hızı ve ateş hızını arttırıyor. Aa! Neyse. Bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Ya gerçekten aşırı sizi bağımlı yapan bir oyun. Yani ben bir daha gireceğim muhtemelen bu videoyu bitirdikten sonra. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.